Doktor hanım buranın da değerleri düşüyor.
Üzerine ört. Çok kanaması var, durdurmamız gerek.
Önce geri getirelim, kalbi durdu. 1, 2, 3, 4, 5, oksijen ver. Hadi, hadi. Hadi ne olur dayan. 1, 2, 3, 4, 5, oksijen ver. Hadi, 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 hadi. 1, 2, 3, 5, oksijen ver.
Vallahi değmez doktor hanım. Bırakın ya. Adam karısının kafasını defalarca kez duvara vurmuş. Çocuklarını da döve döve haşet etmiş. Bırakın ya.
Kardeşim bir sus, Allah aşkına bir sus. Epinefrin hazırla, çabuk bir doz.
Nabzı biraz daha iyi doktor hanım.
Müjgan.
İç kanaması var. Tahminimce karaciğer yırtığı. Hasta size emanet.
Tamamdır, sağ ol. Sen gidebilirsin.
Ben senin yerinde olsaydım galiba bunu yapmazdım.
Ne? Neyi?
Adam karısını döve döve öldürmüş. Kadıncağızın kafasını duvara vurmuş, çocuklarını bile dövmüş. Böyle birinin yaşamaması daha iyi değil mi?
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ben doktorum. Hipokrat yemin ettim ben. Benim işim insanların canını kurtarmak.
Aynı şey yapacak, yine aynı şey yapacak. Bu adam iyileşince yine başkalarına zarar verecek. Aynı şey yapacak, bir şey değişmeyecek ki.
Kimin ölüp kimin yaşayacağına biz mi karar vereceğiz? Bize mi düşüyor bu? Önümdeki hasta dünyanın en eli kanlı katili bile olsa bana düşen onun hayatını kurtarmak. Yargılamak değil. Şimdi o adamı da mahkeme yargılayacak. Ben değil. Ay sana inanamıyorum ya. Nasıl böyle düşünebiliyorsun? Hayretler içindeyim. Uğradığın haksızlıklar mı seni böyle zalim yaptı?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.